Bir sen kaldın Kasımpaşalı, bir sen. Yağmur yağdığında fakirin kırık camında süliyet'in, toprağa tüm terini döken çiftçinin kederli bakışında tebessümün, duaya uzanan ellerin titrek seslerindeki temenni, bir sen kaldın Kasımpaşalı, bir sen. Korkulu düşlerimi bölüp yatağımdan sıçradığımda, yanımda yanan yüreğime serinlik veren bir bardak su, varsın memleket uğruna kesilsin hesabımız, öderiz dediğim anda, hesap ödendi diye başımı okşayan sen kaldın, sen Kasımpaşalı. Yetimin sahibi, susunca bütün mazlumlar, hepsinin yerine haykıran yiğit. Hasta yatağında ölümden müsaade isteyip, memleketinin fişini çekenlerin başını kesen uzun değil, güzel adamsın, Kasımpaşalı. Seni her halinle sevdim. Sen yoktun, sen yoktun, ben seni özledim. Geldin düştün cemre gibi önce umuduma, sonra gönlüme. Al yaz, al yaz pehlivanım al, ödenecek bedel neyse ömrüme. Sokaklarda senin ismin geçince karanlık akşamlarda çocukların gülüşmeleri ışık olur aydınlatırdı sokağı. Haliç pislik içinde ağlarken seni andı. Sadece onlar mı? Yolu olmayan haneler. Sensiz sahibimiz Mevlam yolla artık yiğidini diyen köylüler. Koşarken uçsuz bucaksız bir yaylada uçurmasını havalandıramayan çocuklar, kuyruk önünde ekmek için soğuktan çatlayan dudaklar, haksız kararların, bozguncuların illetinde kan ağlayan insanlar, şehirler, caddeler, bucaklar, Irak ve uzak köyler, seni andı, seni diledi Mevla'dan, Kasımpaşalı. Gitme. Bırakma bu davayı öksüz. En güzel mısrasında kesme bu şiiri. Hatta gel geri, al orduna bizi, yetim bırakma Musul'u, Kerkük'ü, Türkistan'ı, Filistin'i. Ya gel ya da selamını gönder. Ey gönlümün, ey ömrümün son ümidi. Ya gel ya da selamını gönder. Ey gönlümün, ey ömrümün son ümidi.